Sultan bir gün bahçıvanın yanına uğrayıp kendisine hediye edilen tayı sorar. Bahçıvan efendi, nasıl bizim tay? Asluhu nesluhu sultanım. Nesi var? Sultanım, asil bir tayın sırtına sinek, böcek konduğunda bunlar kuyruğuyla kovalar. Ancak bizim tay adeta bir inek gibi kafasını çevirip sinekleri ağzıyla kovalıyor. Sultan bunun nedenini öğrenmek için tayı hediye eden adamı çağırtır ve tayın bu davranışının sebebi hakkında bilgi ister. Tayı hediye eden adam der ki, sultanım, biz tay doğduktan hemen sonra annesi öldüğü için onu bir ineğe emzirttik. Böylece meselenin sırrı çözülmüş olur ve sultan adamlarına emreder: Verin bahçıvana fazladan bir kap yemek. Başka bir zaman sultana güzel görünüşlü iri bir hindi hediye edilir. Bir müddet sonra sultan bahçıvanın yanına varır ve hindiyi sorar. Asluhu nesluhu sultanım. Bahçıvan efendi, bunun neyi var? Sultanım, asil olan bir hindi öteceği zaman kabarır ve ibiği masmavi oluncaya başlar ötmeye. Bizim hindi iyice kabarıyor, ibiği masmavi olup tam öteceği zaman kafasını suya daldırıyor. Galiba bunun da soyunda bir bozukluk var. Sultan işin aslını öğrenmek için hindiyi hediye eden adamı çağırtır. O kişi hindinin yumurtasını ördeğin altına koyduklarını ve hindinin ördek yavruları ile birlikte büyüdüğünü anlatır. Bu meselenin de sırrı böylece anlaşılmış olur ve padişah emreder: Verin bahçıvana fazladan bir kap yemek. Sultan güzel bir günün sabahında bahçede yalnız başına dolaşırken bahçıvan gözüne ilişir ve ona doğru yaklaşarak, Bahçıvan efendi, bende de bir sıkıntı var mıdır? Asluhu nesluhu efendim. Bende de mi? Der hemen sonra son demlerini yaşayan annesine koşar. Anneciğim, inan sana kırılıp küsmem, kızmam da bende bir sıkıntı var mı? Annesi durur, sıkıla sıkıla başlar anlatmaya. Oğul, babanla evlendiğimizde baban çok yaşlıydı. Ben daha on beş on altı yaşında genç güzel bir kızdım. Gençliğimin duygularına kapılıp bir hata ettim. Sen bizim sarayının aşçısının oğlusun. Hakikati öğrenen sultan bahçıvana seslenir. Ey olayların perde arkasından bizlere sırlar sunan değerli insan! Tay ve hindinin durumlarına vakıf olduğunu anladık da benim durumumu nasıl anladın? Bu nasıl bir bilgeliktir söyle bana.
Bahçıvan, Yüce Sultan, bunu anlamaktan daha kolay ne var? Benim bildiğim sultanlar ödül verirken verin bir kese altın der. Sen ise verin fazladan bir kap yemek diyorsun. Sultan adamlarına seslenir. Verin bahçıvana fazladan bir kap yemek. Evet, asalet önemlidir efendim. Nesiller aslına çeker. Asil azmaz, bal kokmaz. Kokarsa yağ kokar demiş atalarımız. Hoşça kalın.